Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Konyaspor ile Pendikspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Konyaspor ile başlayalım. dokuz puanla on dördüncü sırada yer alan Konyaspor son dört maçından bir puan çıkarabildi. Pendikspor ise sekiz maçta dört puan topladı. sekiz maçtır kazanamayan Pendikspor'un bu deplasmanda da işini zor görüyorum. Yeşil Beyazlılar seyircisi önünde kazanıp dört maç sonra tekrar galibiyet sevinci yaşar. M S bir on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.